ÖMER FARUK GERGERLİOĞLU, 2 Kasım 1965 tarihinde Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesinde doğmuştur. İlk öğrenimini ve orta öğrenimini Bursa'da görmüştür. Bursa İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmuştur. Lisedeki öğrenim hayatından sonra Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanarak eğitim hayatına burada devam etmiştir. Iğdır ve Bursa illerindeki sağlık ocaklarında çalışmıştır. 1995 senesinde tıpta uzmanlık sınavını kazanmıştır. Ardından Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde göğüs hastalıkları ve tüberküloz alanlarında uzmanlık eğitimine başlamıştır. 5 yıllık uzmanlık sürecinin ardından İzmit Seka Devlet Hastanesi'nde uzman doktor olarak doktorluk kariyerini devam ettirmiştir. Çok sayıda sivil toplum örgütleri bünyesinde ve çeşitli platformlarda aktif olarak görev almıştır. İnsan Hakları ve Mazlumlar İçin Dayanışma Derneği Mazlumder'de faaliyet göstermiştir. 2003 senesinde Kocaeli Mazlumder Şube Başkanı olmuştur. 2007-2009 yılları arasında Mazlumder Genel Başkanlığı görevini üstlenmiştir. 2007 yılından itibaren yerel ve ulusal medya organlarında insan haklarıyla ve siyasette ilgili makaleler kaleme almıştır. 2011 yılında gerçekleşen Türkiye Milletvekili Genel Seçimlerinde AKP'den Kocaeli Milletvekili aday adayı olarak gösterilmiştir. Aday olamayınca tekrardan Seka Devlet Hastanesi'ndeki doktorluk görevine geri dönmüştür. 6 Ocak 2017 tarihinde 679 sayılı kanun hükmünde kararnameyle devlet memurluğu görevinden ihraç edilmiştir. 2017'de Türkiye Anayasa Değişikliği Referandumu öncesinde İslami tebadan yazar ve siyasetçilerin aktif olarak bulunduğu Hak ve Adalet Platformu isimli yapıda yer almıştır. Sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek hakkında Kocaeli 2. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından dava açılmıştır. Ayrıca T24 Haber sitesinde 20 Ağustos 2016 tarihinde yayınlanan ve PKK'nın açıklamasına da yer verilen "Devlet adım atarsa barış bir ayda gelir" başlıklı haberi paylaşması dolayısıyla örgüt propagandası yapmakla suçlandı ve hapis cezasına mahkum edildi. Hakkında işlenen dava süreci devam ederken Gergerlioğlu, 2018 Milletvekilliği genel seçimlerinde Halkların Demokratik Partisi'nden Kocaeli Milletvekili olarak seçilmiştir. Bununla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'nda da yer almıştır. Gergerlioğlu, Türkiye'de demokratik kitle örgütleri tarafından dile getirilen çıplak arama mevzusunu ortaya atmıştır ve bu konuda birçok kesimden destek görmüştür. Gergerlioğlu'nun 17 Mart 2021 tarihinde milletvekilliği düşürülmüştür.
Milletvekilliğinin düşürülmesinden birkaç ay sonra Anayasa Mahkemesi 1 Temmuz 2021 tarihinde aldığı kararla Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun seçilme hakkının ve siyaset yapma hakkının ihlal edildiğine kanaat getirmiştir. Böylece Gergerlioğlu, 16 Temmuz 2021'de milletvekili görevine devam etmiştir. Ömer Faruk Gergerlioğlu, 28. dönem HDP Kocaeli Milletvekili olarak tekrar meclise girdi. Orta düzeyde İngilizce ve Arapça bilen Gergerlioğlu, evli ve 3 çocuk babasıdır.